Merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Evet, artık beni tanıyanlar tanıyor, bilenler biliyor. İki yıldır bu platformdayım. Tabii bunun kırk beş yılı var, bunun yirmi yılı T V'lerde. Kalan yirmi beş yıl birebir danışmanlık hizmetiyle devam ediyoruz. MERTSULTİ Danışmanlık Şirketi'nin, firmanın sahibiyim arkadaşlar. Evet, şimdi güzel güzel bir yorumla daha birlikteyiz. Uzun zamandır bakmıyoruz. Şu ilahi adalet tecelli eder mi? Bakalım mı sevgili arkadaşlar? Evet, runik kartlarla bakıyoruz. Rumi kartlar diyoruz ki soruyoruz. İlahi adalet tecelli eder mi? Bu canlarımın canlarını yakanlar, ahırı alanlar, ee, ne durumda bir bakalım mı? Nasıl olmuş, ne gelişmiş de bir ee, hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Önce bir soralım. Hemen nedir? Laura'ya da soralım. Sizi bir basamak olarak kullanan bir insan var burada. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda. Ve bundan dolayı e, duygularınla oynanmış, maddiyatınla oynanmış, hayallerinle, umutlarınla oynanmış ve yıkım, büyük bir yıkım. Ve bunun arkasından da senin canın çok yanmış. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda yıkımlar olunca sen bu insanlara, bu insanlara ah etmişsin. Yani canını yaktıkları için ve canını yaktıkları için sen e, haksızlığa uğradığın için sevgili arkadaşım, hakkını aramak adına mücadele verdikçe e, sen e, sen kötüsün ya işte, sen benden daha iyi biliyorsun. Yani bir sürü iftiralar, hayal, yalanlarla e, bu bu üçüncü kişiler de olabilir, içerinizdeki aile de olabilir, kardeş de olabilir. Bunu kendi hikayenize göre adlandırın. Bunlardan dolayı bir can yakışı, bir yıkım yaşamışsın yani bu yıkımın arkasından. Peki bu insanlar diyoruz, Rumi kartlarımda soruyoruz. Bu insanlarda ilahi adalet tecelli ediyor mu ya? Uzun zamandır ses soluk yok. Nedir bu? Tecelli olacak mı diye sorduğumuzda iki kart geldi. Beşli bir o zaman vadesi içerisinde bu, bu insanlar, üçüncü insanlarla birlikte çok büyük bir tartışma, büyük bir sorun içerisine girmişler. Ve e, bu sorundan dolayı da ikiye ayrılmışlar arkadaşım. Bu bakın tekrar söylüyorum. Hikayenize göre alın bunu sevgili arkadaşlar. E, arada kadın da olabilir, anne baba faktör olabilir, kardeş faktör olabilir. Yani bunu kendi hikayene göre adlandır. Bunlar birbirlerine karşı büyük bir güvensizlik yaşayarak büyük bir tartışma.
Ve bu büyük bir tartışmanın arkasından da sevgili arkadaşım büyük bir kayıp yaşamış, büyük bir kayıp ve büyük sorunlar. Bu sorunlardan dolayı şu anda insanlarda, bu insanlarda büyük bir gerginlik, büyük bir soğukluk var arkadaşım. Ee, bak burada ilahi adalet diyor ki e, artık diyor ilahi adalet sirayet etmeye başladı diyor. Bunların soğuk enerjileri diyor birbirine girmeleri diyor. Girmeleri de diyor ilahi adalet tarafından diyor. Çünkü diyor bunlar diyor birbirlerine düştüğü an diyor bu insanlar birbirinin açıklarını söyleyecek diyor. Bakın burada iki kadın, iki erkek veriyor arkadaşlar kartlar. Bakın bu ilahi adalete tecelli eden. Çünkü kalbinin ekmeğini yiyorlar arkadaşlar. Bak gerçekten sizin ahınız, bedduanız neyse ilahi adalete boşa gitmiyor. Çünkü gerçekten kalpleri kirli olduğu için Rabbim kalplerinin e, kirliliğine göre de hayat sunuyor bu insanlara. Çünkü neden? Bu insanların hayatlarında sevgili arkadaşım, bu insanların hayatlarında gerçekten doğru yok. Bak samimiyetimle söylüyorum. Yani yalan, hile, hurda, katakulle, yani rızk kazanç şeklinde bile haram var bunların. Yani bir, bir ekmek, bir iş konusunda bile lokmalarında haram var. Ve bu lokmalardan çocuklarına da giden lokmalar var bu insanların. Ve inan ki <coughs> inanın ki şu anda sirayet etmeye başlamış ya, siz belli bir zaman sonra bunları da duyacaksınız, göreceksiniz. Ve işin en acı tarafını biliyor musun sevgili arkadaşım? İşin en acı tarafı haram lokmaların kursağından geçiyor ya çocuklarının, çocuklarından e, bir bedel ödeme görünüyor burada ve çok büyük canlarını yakacaklarını görüyor yani e, burada. Ki bak burada e, yani on beş on altı yaşlarında olabilir. on üç on dört, on üçün üstü bir erkek veya kız çocuğu olabilir. Yani ama ağırlık kız çocuğu veriyor arkadaşım. Bak kesinlikle ağırlık kız çocuğu veriyor. Bu kız çocuğu zaten e, erken yaşta e, ne der, ne, ne diyeceğimi şaşırıyorum. Burada çıkanı bir lodoslama söyleyebilsem bu bamlama TikTok olayı beni deli ediyor. Yani erken yaşta e, cinsel dürtülerinin artması ve ki uzun vadeye varmadan e, bu, bu kişinin e, bu kişinin Ay, yani gene de çocuğuna şey etmek istemiyoruz çocuklarına ama maalesef çıkanı söylemek zorundayım. E, çok erken yaşta e, cinsel olaylarını yaşayarak büyük bir yıkım diyor. Bakın çok büyük bir yıkım diyor. Sekteye uğrayacak diyor. Ama ben bir şey söyleyeyim mi sevgili arkadaşlar? İnanın herkes kalbinin ekmeğini yiyor burada. Yani ne kadar böyle kötülük fışkırmış ki e, Allah o kötülüğü onlara iade edecek. Yani evrenin alma denge ver, vermesinin olduğunu unutmayın arkadaşlar. Sürekli yaz olmuyor, sürekli kış olmuyor, sürekli yağmur yağmıyor, sürekli de güneş açmıyor. Ne, o bile alma verme dengesinde döngülerde dönüyor. O zaman ne yap, ne diyoruz? Alma verme dengesi sağlaması için bu kalbinin fışkırdığı kötülükleri Rabbim bu insanların e, evlatlarından ve kendilerinden kesinlikle çıkartacak. Ve bir gün gelecek ve söyleyeceksiniz, adım gibi eminim. Ya Mert Sultan abla bunu söylemişti ya, kadına helal olsun noktası diyeceksiniz. Yani uzun bir vade görmüyorum burada arkadaşlar. Bunu da eminim yani. Peki. Abi peki bu, bu insanların pişmanlığı var mı ya? Bu kötülük yapan insanlar hiç mi vicdan azabı çekmiyorlar? Hiç mi pişman değiller? Vay be. Büyük bir gerginlik, büyük bir gerginlik, bak büyük bir gerginlik ve anahtar deliğinden seni izliyorlar. Senin kapına giriş anahtar deliği arıyorlar. Ee, seninle iletişime geçmek için kaynak arıyorlar ama e, bu helalleşmek adına diyebilirim ama e, yok değil, helalleşmek adına değil. Yine düşmanlık, yine kinlik, yine bir şeyleri fitne fücur yapmak adına e, bir şeyler arıyor. Hayır, pişmanlık yok arkadaşlar. Bunların kafasına gökten taş da yağsa o kadar böyle pişkinlik enerjisindeler ki arkadaşım. Bunlarda pişmanlık söz konusu olamaz. E, çünkü neden? Egoları yüksek, e, dünyayı biz yarattık edasında gezen, yani tövbe haşa Allah bile e, artık anlayın ne demek istedim. Yeri göğü yaratan Allah, o Allah değil, onlar yaratmış yani o kadar böyle şey bir insanlar, ukala bir insanlar, seviyesiz bir insanlar. Bir o kadar da vallahi de diyorum kalbinin ekmeklerini uzun vade kalmadan yiyecekler. Yakın zaman içerisinde bir olay duyacaksın. Bak yalanla yıkanan yüz e, ne olur anlayın ne demek istediğimi. Yalanlar peş peşe peş peşe. Yakın zaman içerisinde bunların bir de ama araba ama mülkiyet satışı söz konusu alacak ama yani zararına giden E, zararına giden bir olay söz konusu olacak. Yani e, mecburiyet karşısında, yokluk karşısında veya bir mecburiyet karşısında bir satış gerçekleştirmek zorunda kalacaklar. Bunu da duyacaksın sevgili arkadaşım sen. Evet, hala bu insanlar, insanlar yargılamaya devam ediyor. Hala da sizi, çevrenizi, işinizi, aşınızı, oturuşunu, kalkınızı hala yalanlarla, yalan kelimelerle yargılamaya devam ediyorlar arkadaşlar. Ve bunlar böyle devam etsin sevgili arkadaşlar. Kısa vade içerisinde ilahi adalet yerini buluyor. Siz Allah'a sığının, Allah'a güvenin sevgili arkadaşlar. Evet, e, yorum yap yorumlarınızı aldım, kabul ettim diyenlere, beni takip eden arkadaşlarıma adı altında sirayet etsin arkadaşım. Çünkü ben takipçilerime, arkadaşlarıma niyetle açıyorum bu kollektifleri.